Şimdi e, Booking Engine nedir? Web sitesi aracılığıyla rezervasyon almamızı sağlayan bir teknoloji. E, bunu şöyle düşünebilirsiniz. O T A'ler bir arayüz sunuyorlar biliyorsunuz. E, herhangi birisi girdiğinde otelin odalarını gösteren, fiyat tiplerini gösteren, buradaki oda ve fiyat tipleri üzerinde çeşitli e, promosyonlar ya da kampanyalar yapmamızı sağlayan ve bunları bize doğru bir şekilde gösteren bir tool şeklinde tanımlayabiliriz Booking Engine'i. Kendi web sitesinde Booking Engine kullanan kişileri görebilir miyim? Yani kendi web sitesi aracılığıyla, korkmayın arkadaşlar ya, şey, herkes kullanıyor mu?
Her- Herkes kullanıyordur ya.
Ama kimse el kaldırmıyor. Nasıl anlayacağız onu? Herkes, şöyle soralım. Kullanmayan var mı?
Uyuyor. Uyuyorlar, uyuyorlar. Evet, kullanmayan var mı?
Kullanmayan var mı? Böyle soralım. Ya her iki durumda da parmak kalkmadığı için şeyde kalıyor. Ya bazen şeyde yaşıyoruz çünkü biz çok fazla otelci arkadaşımızla görüşüyoruz. Mesela bazen Booking Engine var diyor. Bulamıyoruz falan, yok yani. Aa diyor vardı. Yani hani o kadar uzun süredir bakmıyor ki. Hani öyle gerçekten web sitesine o kadar uzak olan kişiler var mı? Yani böyle hiç ilgilenmeyen. Yok.
Yok, herkes ilgileniyor.
Herkes tamamdır, okey.
Bunlar kritik sorular ya.
<laughs> Tamamdır.
Biraz.
Şimdi burada e, Booking Engine kullananlar ve en az on cevap gerekiyor bu bölümü geçmemiz için. E, az önce online'cılardan e, şey cevap bekliyorum şimdi. Yine o online'cı arkadaşlar parmaklarını kaldırırsa sıradan gidelim. on tane e, cevaba ihtiyacımız var. Sizden başlayalım. Hangi otel?
Tam Otel Sultanahmet.
Tan Otel. Toplamda online e, şeyiniz nedir sizin? Şöyle birinci otel olarak yazalım. Yani otelin toplam doluluğunun yüzde kaçı online'dan gerçekleşiyor?
Yüzde doksan civarı.
Yüzde doksan. Tamam. Tüm otalar B iki B, B iki C değil mi? Yüzde doksan. Şöyle yapalım. Online, total.
Ve Booking.
Yüzde doksan. Yani şunu şöyle gideceğiz. Her yüz rezervasyonun doksanı size online'dan geliyor. Peki bunlardan kaç tanesi kendi web sitenizden geliyor? Bunları aylık olarak düşünebilirsiniz ya da yine oran olarak düşünebilirsiniz. Tahminen, bilmiyor da olsanız
Yüzde on civarı.
yüzde on civarı. Evet, ikinci online. Sizin de yüzde
Ee, ilk yüzde doksandır. İkincisi de yüzde üçtür.
yüzde doksan, yüzde üç. Üçüncü otel başka?
Bizim de online e, gelen rezervasyon herhalde yüzde seksen civarı, yetmiş beş seksen civarı.
Yüzde seksen,
Bunun da yüzde üçü falan web sitesinden geliyor.
yüzde üç. Okey.
Buyurun.
Yüzde otuz online, yüzde bir One İstanbul Otel.
Hangi otel onu da? One İstanbul. Yüzde otuz online.
Evet. Yüzde bir web sitesi.
Yüzde bir web sitesi. Başka? Sizden de alalım.
Yüzde kırk beş online.
Yüzde kırk beş online.
Evet, yüzde iki web sitesi.
Yüzde yirmi beş online, e, web sitesi yüzde iki.
Hangi otel?
Elit Otel.
Elit.
Evet.
Yüzde yirmi mi dediniz?
Yüzde yirmi beş.
yirmi beş. Yüzde iki.
iki.
Buyurun.
doksana yirmi.
Siz söylediniz.
Yüzde on beş.
Yüzde on beş. Hangi otelde?
E, Rotana Otel.
Rotana. Yüzde on beş.
Yüzde on beş evet. Yüzde iki, yüzde üç civarı.
Yüzde iki.
Konak Otel yüzde yirmi beş online.
Yüzde yirmi beş online.
Yüzde bir.
Yüzde bir.
Yüzde bir web sitesi.
Tamam. Bir tane daha kaldı.
Ev sahibi olarak ben söyleyeyim. Yüzde altmış beş, yüzde on.
Şimdi buradaki e, rakamlar e, tutuluyor mu peki sizde raporlar halinde, yoksa tahminen mi söylüyorsunuz? Yüzde doksan, yüzde yani kırkın üstünde olan otellerin çoğu daha küçük çaplı oteller.
Bölgesel olabilir mi o Sultanahmet Taksim ayrımı olabilir mi orada?
Doğru. Yaka, yaka farkı da olabilir. Avrupa yakası ve Anadolu yakası farkı da olabilir.
Şu, onu da şey yapalım. Birinci otel neredeydi?
Sultanahmet.
Sultanahmet. İkinci otel.
Ben miydim o?
Evet.
Sultanahmet.
Sultanahmet. Üçüncü otel.
Sultanahmet.
Dördüncü otel.
Bağdat Caddesi.
Beşinci otel.
Sultanahmet.
Altıncı otel.
Maltepe.
Yedinci otel.
Süleymaniye.
Sekizinci otel. Yüzde Yüzde yirmi beş olan dokuzuncu otel.
Maltepe. Maltepe.
Taksim.
Taksim. Burada Taksim zaten oradayız yani otelde. Tamamdır.
Sultanahmet daha yüksek.
evet, Sultanahmet'in online oranı daha yüksek.
Üç tane
Ee, burada Sultanahmet'ten olan ve cevap verenlerin müşteri kitlesi genelde Amerika mı?
Amerika, Kanada, Avusturya.
Ya da Avrupa değil mi? Buradan şu sonuçları çıkarabilir miyiz hep beraber? Avrupalı ve Amerikalı müşteri online olarak daha fazla rezervasyon yapıyor.